Kızlar toplanın bir toplanın. Bana bakın. Meral yok. Kayıp kızım. Göreniniz bileniniz var mı?
Bir kadın gelmişti yurda, ağlıyordu. Meral'e vermem için bir adres verdi bana.
Neydi adres, hatırlıyor musun?
Ya Acıbadem'deydi. Aksülün sokak mı, Sümbül sokak mı? Öyle bir şeydi.
Ayfer hatırlamaya çalış kızım, çok önemli.
Yok, bu kadar hatırlıyorum.
Kızlar ben bir Feride Hanım'ı çağırayım.
Nasıl bir kadını tarif etsene.
Ya işte uzun boylu, zayıf, güzel giyimli bir kadındı.
Allah Allah.
Kızım, hadi yemeğin hazır.
Ama bu battaniye burada. Hani beni buna sarıp kaçırmışlardı?
Nasıl olur? Allah Allah. Demek iki tane pembe battaniye almışım. Ay hatırlamıyorum şimdi. Neyse hadi gidelim.
Misafir mi gelecek? Neden üç tabak var?
Baban seni bulduğumu duyunca da koşup gelecek buraya. Hadi onu arayalım.
Alo.
Cahit. Kızımızı buldum. Yıldız burada.
Selma ne diyorsun sen?
Artık kötü günler bitti Cahit. Ayrı kalmamıza gerek yok. Yeniden eskisi gibi mutlu bir aile olabiliriz.
Selma bizim kızımız...
Bize yalan söylediler Cahit. Niye inanıyorsun onlara? Yıldız burada diyorum, yanımda. Bir görsen ne güzel bir kız olmuş.
Aa, anladım. Tamam. Ee, peki bana kızımızı verir misin?
Baban.
Alo?
Kızım e, bak Selma'nın bizim ne konuştuğumuzu duymasını istemiyorum. Tamam mı? Anladın mı beni?
Evet, e, sizi dinliyorum.
Baban onu çok sevdiğimizi söyle. Hemen çıkıp gelsin.
Tamam, söylerim. Ben dinliyorum sizi.
Bak kızım, bizim kızımız öldü. Sen kimsin bilmiyorum ama derhal o evden çık.
Ne oldu? İşi mi varmış yoksa?
Ee, e, gelecek misin? Ne olur hemen gel.
Baba de baba.
Baba.
Tamam geliyorum. Geliyorum ama o zamana kadar çıkmaya bak.
Geliyor şimdi.